Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Soman Chainani'nin yazdığı İyilik ve Kötülük Okulu adlı serinin birinci kitabını anlatacağım. Bu kitap filmi ve kendi serisi olmak üzere çok ünlü bir kitaptır. O yüzden belki de bu videodan önce bu kitabın adını ya da filmin adını duymuş olabilirsiniz. O zaman size anlatmaya başlayayım. Bu kitap 510 sayfadır. Bu kitabı Serkan Göktaş çevirmiştir. Doğan Çocuk Yayınları'ndır ve bu kitap kendi türünün 6. baskısıdır. O zaman şimdi kitabı size anlatmaya başlayayım. Bu kitapta kapakta da gördüğünüz üzere iki tane kız konu edilmiştir. Bu kızlardan biri Sophie'dir. Pembe elbiseleri ve camdan ayakkabıları sevmektedir. Ve o Gavaldon'da en yakın arkadaşı Agatha ile beraber yaşamaktadır. Agatha da onun tam tersine kömür karası saçları, pörtlek gözleri, bembeyaz teni ve yalnız kalmak istemesiyle tam bir cadıyı andırmaktadır. Sophie ve Agatha dediğim gibi Gavaldon'da yaşamaktadır ve Gavaldon'da her yıl bir çocuk kaçırılmaktadır. Hatta bir de değil iki çocuk. Ve söylenenlere göre bu çocukları okul müdürü kaçırmaktadır ve onları iyilik ya da kötülük olmak üzere iki tane okula yerleştirmektedir. Sophie kendisinin prenseslerin olduğu iyilik okuluna yerleşip dört dörtlük bir prenses olarak mezun olacağından emindir. Ancak Agatha da kötülük okuluna seçileceğinden korkmaktadır. Bu kitapta Sophie Agatha'ya yaklaşıp iyiliğini göstermeye çalışmaktadır. Ancak bu gösterme çabasında tam Sophie'yi kaçırırlarken Agatha da peşlerinden gittikleri için ikisini iki okulda bulurlar. Ama bunlar pek hayal ettikleri gibi olmayabilir. Çünkü bu kitapta hem Agatha hem de Sophie kendi benliklerini bulmaktadır. Kitabın başlarında kendileri okullarına ait hissetmeseler de aslında kitabın devamında o okulların neredeyse bir yapısı, neredeyse bir başkanı gibi hissedeceklerdir kendilerini. Ben bu kitabı çok sevdim ve bu kitabın serisinin 3 kitabını da okudum ve gerçekten resmen başka bir dünya yaratılmıştı. Ve bence sizin de okumanızı öneririm çünkü gerçekten macera dolu bir kitap ve eğer masalları, prensesleri ya da fantastik bir kitap türünü seviyorsanız bu kitabı size kesinlikle öneririm. Görüşürüz.